Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün kanalımızın en sevilen serilerinden olan Oha Dersen Kaybedersin'in ahiret bölümünden çıktık artık. Yani kaçıncı bölümünü çekiyoruz bilmiyorum. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videomuzda başladık. Böyle bir fırçanın boyadan arınma videosunu izliyoruz ve gerçekten inanılmaz rahatlatıcı ve uykumu getiren videolardan birisi. Okuldan geldikten sonra bu videolar iyi gider ha. İzleyin bol bol.
Tabii efendim.
Bak bu video süper. Şuna bakar mısın abi? Bu uçak nasıl bir uçak olduğunu bilmiyorum. Savaş uçağı gibi o kadar yakından geçiyor ki şuna bak, yeryüzüne verdiği hasara bak ya. Böyle bir video daha önce hayatımda hiç görmedim ve bu kadar yakından geçen bir uçak da görmedim. Burada da halı mı temizliyorlar? Halının pisliğini temizliyorlar. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir halıdan bu kadar pislik nasıl çıkabilir lan? Halı, bildiğimiz halı bu ve üzerinden bir sürü pislik al. Burada gerçekten temizlik mi yapıyorlar yoksa başka bir şey mi ya? Evet, bir abimizin vidayı sıkış şeklini izliyorsunuz. Bir şey diyeceğim. Helal olsun. Bu arada var ya adam tak tak tak. Ben yemin ederim ben olsam iki saat uğraşmıştım ona ya. Aha, sessizlik. Dünyanın en rahatlatıcı videosu. Evet, bu videodan sonra uyuyabilirsiniz arkadaşlar. O kadar rahatlatıcı bir video.
Ay maşallah.
Evet, burada ne oluyormuş? Ee, basket atacaklar. Ananı o. Hayır demedim. Demedim bu arada, demedim. Demedim. O dede kaldım yani, öyle kelimeyi kullanmadım. Sihirli kelimeyi kullanmadım, hayır.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Ama bir şey diyeceğim, çocuk basketi nasıl attı hiç beklemiyordum, şuna bak, bir de girdi o içeri ya. Vallahi helal olsun. Evet, burada ne oluyor? Bir e, kalp masajı yapılıyor burada. Kalp masajı yaptığınız zamanda da böyle e, sanırım beyne giden kan akışının nasıl gözüktüğünü gösteriyorlar. Gerçekten çok mantıklı bu arada ya. Bir şey diyeceğim, gerçekten ilk yardım öğrenmek çok önemli bir şey ya. Yani birine, arkadaşınız Allah korusun yakın birinize bir şey olsa ilk müdahale gerçekten hayat kurtarabiliyor. O yüzden böyle videolara dikkat etmemiz gerekiyor. Ya şuna bakar mısın ya? Şöyle bak, şöyle bir go-kartım olacak, tamam mı? Bineceğim şöyle güzel bir yolda, bomboş bir yolda süre süre ralli yapacağım ya. Yemin ederim en çok istediğim şeylerden birisi ama maalesef böyle bir alanımız ve go-kartımız yok. Allah! Çünkü neden? T R'de yaşıyorum. <laughs>
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel.
Bu ne? Burada da bir şeylere... Ne lan bu? Bir şey yapıyor da tam olarak ne olduğunu anlamadım. Herhalde bu da bir rahatlatıcı video yerine geçiyor. Bu arada yüzüm yine karardı arkadaşlar. Ankara'nın havasını biliyorsunuz her zamanki gibi. Bir şimşekler çakıyor, bir güneş açıyor. Ona göre yüzüm parlıyor, kararıyor. O yüzden kusura bakmayın. Burada ne oluyor?
Evet, evet, evet. Osman'dan muhteşem bir atlayış. Bir şey diyeceğim ya. O
Mükemmel bir atlayış.
kadar taklayı havada nasıl atıyorsun abi? Bu ne? Bak bu çok kötü. Bu çok kötü. Abi şurada bir düşsen bittin ya. Evet. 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 Hadi bakalım. Hadi düşeceksin artık. Hadi biraz hızlı. Hop. Oy. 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 Oy abi çok iyi ya. Bir şey diyeceğim bu arada oy oy demelerim falan e, o sihirli kelimeyi söylediğim anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ben oyu sadece videoyu çok sevdiğim için söyledim. Şaşırdığım için değil. Bu arada siz oha dediğiniz yerleri yorumlara yazarsanız onlara kalp atacağım. Kaçıncı dakikada oha dediğinizi ve benim kaçıncı dakikada oha dediğimi bulanlara yorumlarda kalp atıyorum, haberiniz olsun. Bak yine bir çim temizleme videosu ve böyle rahatlatıcı videolar benim çok hoşuma gidiyor ama bana sihirli kelimeyi söylettiremiyor maalesef. Çünkü söylemeyeceğim. Hiçbir zaman söylemeyeceğim ve bu challenge'ı kazanacağım ben. Kazanacağım abi. Bu arada çok güzel ya. Bir o kesildikten sonra bir de onun kokusu var ya, muhteşem. Bu neymiş? Burada da Allah'ım şu güzelliğe bak, nasıl eğleniyorlar ya. Abi yemin ederim var ya, şöyle bir şeyler olsun bizim evin çevresinde ya da bulunduğumuz bölge etraflarında, yemin ederim gider aynısını yaparım ya. Ama yok maalesef. Bu ne? Evet abimiz merdiven... Ney? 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 Kendi sabit tuttuğu merdivenle çıkıp iniyor bu arada. Oğlum ben bak annem babam bütün herkes merdivenden tuttuğu halde merdivene çıkamıyorum ben. O kadar kötüyüm yani. Çok ciddi söylüyorum. Adam tek başına tutuyor merdivene çıkıyor iniyor lan bir de ondan. Şaka gibi ya. Bu ne? Evet onu o çay, çay mı döküyor ya? Bir şey döktü. Altındaki ne bu şimdi? Bu ne oluyor? Anlamadım. Aa oradan oraya akıyor sonra. Sonra ne yapıyoruz? Yiyoruz mu bunu? Anlamadım ben bunu. Daha önce hiç görmediğim içeceklerden mi yiyeceklerden birisi bilmiyorum işte. Garibanlık böyle bir şey arkadaşlar. Evet bu abimizin de özel yetenekleri var sanırım. Evet bir havalimanındayız. Burada garip garip hareketler yapıyor milletin içinde. Millet de hiç bakmıyor ya. Bak şuna bak. Keşke görmeseydim ya. Keşke görmeseydim. Bak şu videolar beni inanılmaz rahatlatıyor ya. Abi şunun güzelliğine bakar mısın ya? Tazyikli su dayıyor ya. Bütün kir pas gidiyor oradan. Abi çok güzel değil mi sizce de? Benim bu, bu tarz videolar aşırı hoşuma gidiyor. Aşırı güzeller ya. Şuna bakar mısın? O suyu bir de benim üzerime tutsana. Şu an çok sıcak hava. Bu neymiş? Aa, bu ne? Yürüyen merdiven. Bu, bir şey diyeceğim. Dönüyor mu? İnsanların gidişinden dolayı bize dönüyor gibi mi gözüküyor? O <laughs> çok garip duruyor lan. Bak bakar mısınız biraz? Sizce bu makina bu üzerinde yürüdükleri dönüyor mu yoksa insanlar yürüdüğü için o dönüyor gibi mi gözüküyor? Bence duruyor ya. Sabit bence. Aha geldik zurnanın zart dediği yere. Evet, en sevdiğim videolar. Abi şu arabaya bir bak ya. Adam hayallerimi yaşıyor resmen.
Ne zaman baba, ne zaman? Mezara girince mi? Sanırım öyle bir arabaya sahip olmam için e, yüzyıllar boyunca çalışmam gerekiyor. Zaten yüzyıllar boyunca da yaşamayacağım için yani o zamana kadar ölürüm büyük ihtimalle. Bu arabaya hiçbir zaman sahip olamayacağım gibi geliyor. Ama eğer siz videoları falan bol bol izlerseniz belki alabilirim. <laughs> Evet, burada bir halı temizleme videosu. Allah'ım ne kadar rahatlatıcısın sen. Ve bu arada hala sihirli kelimeyi kullanmadım, farkında mısınız? Yani siz kullanmış olabilirsiniz ama ben kullanmadım hala. Bak şuna bakar mısın? Bak bu çok güzel bir olay. Bak çok güzel ya. Yani gerçekten artık şunlar piyasaya sürülürse süper olur. Gerçekten süper olur. Yani arkanızda böyle hani e, oyunlarda falan bir hile yazıyorduk ya G T A'da falan ya. Sonra böyle uçuyorduk adamla. Onun aynısını gerçek hayata uyarlamışlar. Adam gördüğünüz gibi uçuyor. Arkaya ateşliyor, bu şekilde uçuyor ya. Yani böyle bir şey icat edilirse araba almama falan bile gerek kalmaz arkadaşlar. Her yere bununla giderim. Evet, bu ne? Abi aşağıda biri var mıydı, ona baksaydın abi. Birinin kafasına, ay! İnşallah birinin kafasına düşmemiştir o. Yoksa öl- ölmüştür yani büyük ihtimal düşse. Bu neymiş? Yine buzun üzerinde bir şeyleri keserek. Abi video çok iyi ya. Oğlum şu tarz videolar benim aşırı hoşuma gidiyor. Neden bilmiyorum ama. Bir şey diyeceğim, o buzlar abinin kafasına düşmüyor değil mi? Orada cam var herhalde. Video çok iyi bu arada. İnanılmaz hoşuma gitti. İnanılmaz rahatlatıcı. Başka daha ne diyeyim ki ben? Evet, artık elmalarınızı bile robotlar soymaya başlıyor arkadaşlar. Ya bunun keyfi nerede kalacak onu bilme, bilemiyorum ben ya. Yani elma yiyorsan abi kendin bıçakla falan şey yapacaksın. Tadını böyle çıkara çıkara yiyeceksin. Bu ne, her şeyi robota yaptırırsak hiçbir şeyin keyfi kalmaz ki ya. Bu arada arkadaşlar kolonyamız bitmek üzere. Ee, şöyle buyurun, size kolonya ikram etmek istiyorum. Hop. Kolonya gerçekten bitmek üzere artık. yirmi dört Eylül doğum günüm biliyorsunuz. Instagram'dan bana e, yazıp bana kolonya göndermek isterseniz size adresimi gönderebilirim. Ciddi ciddi sizden kolonya istiyorum bu arada. <laughs> Evet, şu manzarayı görüp Türk'ün aklına gelebilecek tek şey, e, şurada bir mangal yaksam ne güzel olur diye düşünüyorum şu an. Yani tam şu alanda bir mangal yakacaksın abi doğaya karşı. Of, mis gibi. Ya bak şuna bakar mısın ya? Abi bizim niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Niye eziyet ediyorsunuz bize? Şu ortama bak. Oy şunlara bak, şunlara bak. Çok güzel. Evet arkadaşlar, hayatımın rekorunu kırıp bir oha dersen videosunda hiçbir zaman oha demedim ve kendimle gurur duyuyorum. Siz eğer oha dediğiniz yerleri yorumlara yazarsanız onlara kalp atıp yorum atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun, bu videoya bol bol yorum bekliyorum. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.